Ben dedim ben.
Cam kırma tekniklerini.
Akşama sana mesaj atacağım. Aha. Ben de öyle diyorum.
Sensi mi?
Ya faydası derken camcılık inşaat sektörünün e, vazgeçilmez parçalarından biri. Zaten camın geçmişi de beş yüz yıldan daha fazla bir önce sürece dayanır.
Evet.
E, İnsan hayatında camcılık olmazsa olmazların arasında gibi bir şey yani, ben öyle düşünüyorum yani.
Yani ben ne olduğunda sizi ararım yani?
Mesela e, ne olduğunda evde e, soğuk bir kış günü otururken bir dış kapı camınız kırıldığında veya evin penceresi kırıldığında e, veya maddi durumunuz iyiyse e, evin içinde ayna ve dekorasyon amaçlı işlerde e, bir tasarım aklına geldiğinde beni arayabilirsin mesela.
Evet. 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 Peki e, mesela evde diyelim ki e, bir cam kırıldı. Yani bu büyük ebatta. Biz e, bu cam kırığını size getirdiğimizde e, bundan e, faydalanabiliyor muyuz?
Tabii faydalanabilirsin.
Yani bunun ücreti nasıl oluyor? Yani böyle e, evet.
Kırılan cam e, mesela daha küçük bir yere ölçünüz vardır. Oraya denk gelir getirirsiniz. Onu da biz ölçüye göre keser, değerlendiririz. Bunun karşılığında hiçbir ücret almıyoruz. E, bu da tabii hem e, milli sermayeye bir katkı bazında.
Evet. Hem israfı da önlemiş oluyoruz.
Tabii hem israfı önleme e, açısından hem de senin ikinci bir derdin varsa onun giderilmesi açısından iyi bir şey yani.
Evet. Evet. Yani e, böyle kırılan e, camlarımızı ne yapıyoruz? E,
Tabii ebatları büyük olursa atmaya gerek yok.
evet.
Ee, başka bir yerde değerlendirilebilir, kümeste olabilir.
Ücret olarak daha makul oluyor değil mi?
Tam
Yani
kesimden ücret almıyoruz. Ölçünü getiriyorsun.
aha.
Ben zaten senin bana getirdiğin camı kesiyorum, sana geri veriyorum yani.
Hı hı. Hı hı.
Bunda herhangi bir ücrete gerek yok.
Hı hı.
Buradaki amacımız e, insanlara hem faydalı olmak hem de iş görmek.
Hı hı.